Yok. Yok.
Yo Şükrü yo.
Hah, gelmişler. Nasıl? İkna edebildiniz mi Tuna Bey'i?
Bizim standartlarımıza göre bir parti değildi Yakup.
Çok ısrar etti Tuna Bey. İlla partisiz yapın dedi ama bize küçük kalır dedik bu parti.
İnşallah dişimize göre bir parti bulacağız biz Yakup.
Yarınki büyük parti hazırlıklarımız başlamıştır. Tüm halkımıza duyurulur.
Abi duydun mu?
Düşünüyorum Şükrü.
Abi Sultan Hanım da parti düzenliyormuş.
Konsantrasyonumu bozmaya.
Abi Sultan Hanım diyorum.
Buldum Şükrü.
Ne buldun abi?
Sultan Hanım da parti düzenliyormuş. O partiyi biz düzenleyelim. Yürü gidiyoruz.
Çok güzel düşündün abi. Gidelim.
Hüseyin, Rıza Bey'in bu işi elinize yüzünüze bulaştıracağından haberi var mı?
Lagaluga yapma, çay yap.
Abi dediklerini yaptım. Bütün malzemeyi yarın sabah alacağız.
Harikasın Şükrü. Altın kelebekten kopyala yapıştır yapacağız.
Kopyala yapıştır yapmak bizim işimiz abi.
Hüseyin abi, ışık, ses, fotoğraf makinesi hepsi hazır abi. Biraz yoruldum ama çok güzel oldu.
Yorulacaksın tabii ki. Geç yerine.
Ben ne yapacağım Şükrü?
Söyledik ya oğlum, sen jokersin.
Rıza Bey'in köpeği var Hamsi. Sen onunla ilgileneceksin Neco.
Hayvanı gezdir, oraya bağla, etini, suyunu hepsini koyacaksın. İlgilen yani abi, sesi çıkmasın.
Tamam mı?
Ben anlamadım. Hamsiye mi bakacağım, köpeğe mi?
Hamsi zaten köpek abi. Köpeğin adı Hamsi. Sen Hamsi ile ilgileneceksin.
Tamam o zaman.
Anladı.
Oo.
Arkadaşlar, yarın özel bir gün. Gidin evlerinize dinlenin. Hadi. Oo. 1, 2, 3, parti!
Gidelim abi.
Gidelim.
Yakup, bak ne diyeceğim. Sen de köye gitseydin ya hanımın yanına be oğlum.
İşi gücü bırakmak istemedim Tayyar abi. Yılbaşı benim için normal bir gün. Niye kapatayım ki dükkanımı?
Doğru.
Sen şimdi ben bir başımayım diye mi gitmiyorsun kızına?
Yok be oğlum. Onlar kız kıza eğlensinler. Yakup, istemiyorsan giderim ana.
Olur mu Tayyar abi? Başımın üstünde yerim var.
Ah, ah, televizyonda müzik çıktı. Atacağım gibi.
Atacağım. 60, 70. Bilir misin göbek atmayı ben bu? 80, 90, 100.
Nasıl buldun Tayyar abi?
Eskiden göbek atmak yoktu. Kıvırma vardı. Bizim komşular toplanmış. Tayyar Aga, hadi bir kıvır dediler. Aa, olmaz dedim. Ben kıvırmam. Sonra sert sert hareketler yapmaya başladım. Ah, bunun adı da göbek atmak olsun dedim. Değiş o değiş patladı gitti. Aman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.